Away. Sen go club, ben go Bali erkek.
E
Tamam.
Yani
Tamam.
<laughs> Nasıl dedik yani?
Tamam.
Tamam.
Okey?
Bıtak çöp o zaman, çöp at.
Sen şimdi вот так. Niye? Niye?
Serimiz zaten dönüyor.
Cidden teşekkür ederim Spas.
Hı. Hadi bana. Bak belirli.
Aa, Özdemir.
Evet. Valla.
Ben aynayım.
Bu aynı ben.
<laughs> Yes.
Sen Vıtak eski oldu. Vıtak eski. Ben yine sana Vıtak. Yeni Vıtak.
Anlamıyorum.
Kafitane kadar anlatmış anlamaz ki. Nasıl anlatacağım?
Ben aynayım. Sen bıtak var?
Ben Vıtak var, yes.
Bakayım.
Ben Vıtak aşağıda, ben nasıl aşağı ineyim bu kafaya?
Çok teşekkür ederim Özdemir.
Yarın Yarın mı aynı Vıtak?
Tamam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Tamam, bay bay.
Sen go kadın yarın, doğru söyle.
No, ben şimdi Sinan PK yeneceğim Sinan'ı.
Rafık.
Yarın sen neden no yayın?
Ben cumartesi hep no yayın. Dinlenme. Sleep.
Oo, tabii.
Çok
Kim sleep? Kim?
Evet.
Kim?
Ben Sinan Sleep.
Berk mi geldi? Berko baba hoş geldin. Aha yürü. Cezalı.
Sinan. Sinan Özdemir söyle Adelina go erkek sorun yok.
Ne?
Özdemir yarın go pazartesi, cumartesi go club no problem. Adelina go club no problem.
E klapta erkek var, kız yok ki. O klapta kızlardan oturmuyor ki.
Bir dakika Rafık, bunun dişi mi erkek mi olduğunu kontrol edeyim.
Tamam. Sus ha ikisi. Nerede benim anne? Anne şimdi ikisi tek uyu.
Dişiyse bırak abi. Dişi yok, dişi yok.
Nerede Cansu? Cansu şimdi.
Orada klapta kız yok, kız yok. Erkek erkeğe oturuyor orada.
O club'ta kız yok.
Nasıl yok?
Yani var da Özdemir erkek erkeğe oturuyor. Özdemir kızlara bakmıyor ki, hiç bakmaz.
Çok var.
Tamam.
Öyle huylu.
Benim club erkek yok.
O senin sorunun. Doğru söyle.
Tamam. Bu benim sorun.
Arkadaşlar üstündekilerin aynısını Serap'tan bulabilirsiniz. Serap Savcı'da var ya. O benim canım gibi. Sen ne zaman elbise ben yine sana bıtak. Tamam.
<laughs> Aha an geldi. Yürü.
Anası da geldi.
Cansu bu ikisi çok unek, çok unek bu ikisi çok problem. Özdemir yarın go club, Sinan söyle Adelina club kadın yok.
Ne diyorsun Sinan?
Ne diyeceğim? Sen ne anladın ki? Diyor ki Özdemir yarın klaba.